Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün beş hececileri bir tekrar etmiş bulunacağız. En önemli özellikleri, kimler var, en önemli eserleri nedir, bunları bir gözden geçireceğiz. Ben beş hececileri arkadaşlar Çoy diye kodlamasını duymuşsunuz sizler. Ben de böyle kullanıyorum. Şimdi ilk şairimizle başlayalım arkadaşlar. Bizim ilk şairimiz Faruk Nafiz Çamlıbel. Faruk Nafiz Çamlıbel arkadaşlar Anadolu'yu işlemiştir romanlarında ve biz de bunu bol bol görürüz. Özellikle arkadaşlar bilmemiz gereken ilk eseri Çoban Çeşmesi'dir. Ardından Han Duvarları, Suda Halkalar ve yine en en önemli eserlerinden bir tanesi arkadaşlar sanattır. Ee, sanatta işte bir e, işte bir deste gibi Anadolu'muz gibi devam ediyordur. Siz bunu zaten hani biliyor da olabilirsiniz, duymuşsunuzdur. Ee, bundan sonra arkadaşlar Dinle Neyden şiiri ise ilk şiir, ilk şiirlerin ilk heceyle yazdığı şiiridir daha doğrusu. Ee, sonra ardından Yusuf Ziya Ortaç var arkadaşlar. Yusuf Ziya Ortaç Akından Akına, Göç ve Üç Katlı Ev şiirlerini bilmemiz gerekir. Ben üç katlı evi yazmamışım ama siz notlarınızı ekleyebilirsiniz. Takma adı arkadaşlar Çimdik'tir. Çimdik lakabını kullanıyor. Hatta şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Çimdik, bu adam işte e, birazcık hiciv, birazcık mizahçı bir adam olduğu için işte milleti çimdik diyor diye de bir e, şifre yapabilirsiniz kendiniz için. Ardından Akbaba dergisinde falan da yazmıştır böyle. Ee, başka Yusuf Ziya Ortaç'ta bilmemiz gereken e, şey önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar Binnaz'dır. Binnaz sahnelenen ilk manzum tiyatrodur arkadaşlar ve bu başarılı bir tiyatrodur. Yusuf Ziya Ortaç'ı geçtikten sonra Enis Behiç Koryürek'e geçiyorum arkadaşlar. Beş hececiler içinde Enis Behiç Koryürek'in arkadaşlar hiç romanı yoktur. Bunu bir yere not alın ve e, bazen soruyorlar mesela, diyor ki aşağıdakilerden hangisi işte bunun romanıdır. Yani hiç romanı yoktur ki zaten mesela, hani böyle bu şıkkı hemen eleyebilirsiniz. Enis Behiç Koryürek'in arkadaşlar Venedikli Korsan Kızım, Miras, işte İsprizma diye eserleri vardır. Biz onu aslında böyle deniz, denizcilik diye de aklımızda tutabiliriz Enis Behiç Koryürek'in. Beş hececilerden roman olmadığını bileceğiz ve aklımıza deniz, denizciliği işlemiş diye de aklımızda bulundurabiliriz. Halit ardından Halit Fahri Ozansoy'a geçelim. Halit Fahri Ozansoy arkadaşlar bilmemiz gereken e, en önemli eseri ilk şiiri, ilk şiiri olan Baykuş'tur arkadaşlar. Eğer bir yerde karşımıza çıkacak olsa da Baykuş görürüz ve Aruza Veda'yı da görebiliriz. Aruza Veda şu şekilde arkadaşlar.
Yani bunlar e, toplumcular diyorum ya, mesela dört hece, hani beş hececiler işte dörtlük falan kullanırlar. Ve burada e, Halit Fahri Ozansoy'un aslında mesela Aruz'da Veda şiiri bile aslında Aruz'la yazmıştır. Yani böyle e, onun için bile bir başka yazmış. Çünkü bu zamana kadar da mesela Aruz'u kullanan şairlerimiz var. Aruz'da Veda'yı da bileceğiz yani. Ardından Orhan Seyfi Orhun'a geçiyoruz. Orhan Seyfi Orhun da arkadaşlar Fırtına eserini bilelim. Bu çok önemli. Ve takma adını da bilelim. Takma adı da Fiske. O bu lakabı kullanıyor. Şuraya yazalım. Evet. Fiske lakabını da çok kullanıyor. Ee, ardından Kerem